Merhaba arkadaşlar, Binot Yayınları T Y T Geometri Çözümleriyle karşınızdayız. otuz bir soruya baktığımızda şekilde demiş A B C D karesi birim karelerde bölünmüş ve köşe noktaları K L M N olan bir desen oluşturulmuştur. Bize diyor ki bu desenin, yani boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir demiş. Şimdi baktığımızda birim karelerden oluştuğu için karelerin bir kenarları bir birim olacak arkadaşlar. Daha sonra burada şekile baktığımızda ortada bir tane kare, yanlarda dört tane de üçgen var. Karelerin ne demiştik? Kenarları bir birim. Burada baktığımızda karenin alanını bulmam için kenarları çarpıyorum. Bir kere karenin alanı bir birim kare gelecek. Şurada bir elimizde dursun. Daha sonra baktığımızda oluşan şurada üçgenler var. Nokta olarak işaretledim. dört tane üçgen var. Üçgenin alanını bulmam için de kenar çarpı yükseklik bölü iki formülünü kullanmam lazım. Kenara baktığımızda şurada gösterelim bir birim. Yüksekliğe baktığımızda şöyle geldim. Dik indirdim. Şuradan da kopya çekebilirsin. bir bir toplam iki oldu. Burada baktığımızda dört tane üçgen var. Kenarı bir, yüksekliği iki bölü iki formülünü kullandım. Artı bir de ortada oluşan bakın karenin alanı vardı. Burada işlemleri yaptığımızda ikiler sadeleşti. dörtte bir çarpım dört, dörtte biri toplarsak buradan beş birim kare olarak alanı bulmuş oluyoruz. otuz ikinci soruya baktığımızda A B C ve A C D birer üçgen demiş. E F'nin B C'ye paralel olduğunu söylemiş. Hemen gösterelim E F'nin B C'ye paralel olduğunu. Aynı şekilde A D'nin de F K'ya paralel olduğunu söylemiş bize. Daha sonra şurada bakın E F eşittir K C, o da altı santim demiş. D K dört santim, X'i soruyor. Burada baktığımızda A D C üçgenini düşünürsem dört, altı benzerlik kullanırsak aynı şekilde geldim. A F kenarı dört K ile F C kenarı da altı K ile orantılı olacaktır. Daha sonra şurada A B C üçgeninde benzerliği düşünürsem A B C üçgeninde benzerlik yaparsak. Onu farklı bir e, renkle gösterelim. A F'nin tamamı olan A C oranı ne olacaktır? E F'nin B C oranına eşit olmuş olacaktır. Burada baktığımızda A F uzunluğu dört K bölü tamamı on K. dört K bölü on K eşittir dedim. altı bölü X oldu. Şurada K'lar sadeleşir. İçler dışlar çarpımı yaparsak dört X eşittir altmış santim. X buradan ne olacaktır? altmışı dörde böldüğümüzde on beş santim olarak bulunmuş olacaktır. otuz üçüncü soruya baktığımızda dikdörtgen vermiş bize arkadaşlar. A B'nin kırk santim, B C'nin otuz santim olduğunu söylemiş. A B C dikdörtgeni şeklindeki bir zeminin B noktasından bulunan bir karınca dikdörtgenin kenarlarına paralel olan çizgileri takip ederek D noktasındaki yemi alıp geri gelecektir demiş. Burada yemi alıp geri gelecektir demiş. Buna göre karıncanın alacağı toplam yol kaç santimetredir demiş. Şimdi karınca yola çıkıyor arkadaşlar. Yatay yollara bakalım. Bunları morla gösterelim.
Bu aslında biz yatay yolları topladığımızda bak giderken ne olacaktır? Aslında A B kenarının uzunluğunu alacaktır. A B uzunluğunu aldı. Artı dedim. Bunu da farklı renkle gösterelim. Şimdi dikey olarak yollara baktığımızda şu kırmızıyla gösterdim. Bu kırmızıları topladığımızda aslında ne olacaktır? Bize B C kenarını verecektir. Şimdi bunu giderken kullandı. Dönüşte de aynı yolu kullanacağı için ne olacaktır? Bunu iki ile çarpmam lazım. iki çarpı dedim. A B artı B C. Burada baktığımızda A B'yi kırk demişti arkadaşlar. iki çarpı kırk artı otuzdan ne olacaktır? kırk ile otuz toplamı yetmiş iki ile çarparsak toplamda alacağı yol dört yüz, yüz kırk santim olarak bulunmuş olacak. otuz dördüncü soru arkadaşlar, çizim sorusu. Matematik öğretmeni Zehra Hanım demiş. Öğrencilerine B köşesi doksan derece olan bir A B C üçgeni çizdiriyor. Şimdi bu tarz sorularda adım adım ilerlemek çok önemli. Demiş ki bize B köşesi doksan derece olan bir A B C üçgeni çizdiriyor demiş. doksan derece olduğu için bir tane dik üçgen çizelim hemen. Şöyle üçgeni oluşturduk. Şurası B köşesi olsun. Şurası da C. Daha sonra demiş ki A C kenarının orta noktası E olarak adlandırmalarını. A C'nin orta noktası E olsun. Ve B E doğru parçasını çizmelerini söylüyor. Daha sonra B ile E'yi birleştirdim. Şimdi dikten gittiğim kenar ortayı neyi oluşturacaktır? Muhteşem üçlü. Bundan dolayı ne oldu? A E uzunluğu E C uzunluğuna eşit. Bunlardan olacak B E'ye eşit olmuş olacak. Bu nereden geldi? Şurada gösterelim. Muhteşem üçlü diyelim. Daha sonra öğrencilerden Süreyya çizdiği üçgenin C köşesine ait iç açını ölçüyor ve otuz dört derece buluyor demiş bize. Şimdi söylediğini yerleştirdiğimizde soruyor arkadaşlar. Nereyi söylemiş bize? C köşesine ait iç açı. Şuraya baktığımızda buranın otuz dört derece olduğunu söylüyormuş. İkizkenarlıktan dolayı ne olacaktır? E B C açısı da otuz dört derece olacaktır. Bize sorulan yer neresi? B E C kaç derecedir demiş. B E C'ye baktığımızda yani şurayı soruyor. Buraya x dedim. X artı otuz dört otuz dört topladık. Ne olacaktır? altmış sekiz derece. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece olacağı için buradan x ne olacaktır o zaman? yüz seksenden altmış sekizi çıkardım. yüz on iki derece olarak bulunmuş olacaktır. C şıkkı doğru cevap olmuş oldu.
otuz beşe baktık arkadaşlar. Paralel kenar vermiş bize. Alanı soruyor. Paralel kenarın alanını bulmam için şurada hemen gösterelim. Şöyle elimde bir paralel kenar var. Şurası A, yükseklik B ise paralel kenarın alanını A çarpı B olarak söyleyebiliriz. Burada benim belirlemem gereken noktalara baktığımda. Şimdi paralel kenar nedir? Karşılıklı ikişer kenarı paralel ve eşit olacak. B C beş ise A D de beş oldu. Daha sonra geldik şurada bakın. Diklik var. üç, dört, beş üçgen oluştu. Daha sonra D C'nin uzunluğunu bulmam için bakıyorum. dört hipotenüs dört kök beş. Pisagor uygularsam D C'yi kaç bulurum? sekiz olarak bulurum. Aynı şekilde ne oldu? A B kenarı da paralel kenar olduğu için sekiz oldu. Alanı düşünürsem o zaman kenar sekiz, yükseklik dört, sekiz çarpı dörtten otuz iki santimetre kare olarak bulunmuş oluyor. Geldim otuz altıncı soruya. A B C'de bir yamuk demiş. D C'nin A B'ye paralel olduğunu söylemiş. Güzel. A D'nin de C D'ye eşit olduğunu söylemiş bize. Burada açılar demiş ki A B D açısı ile D B C açısının ölçüsü birbirine eşit. B A D de elli derecedir demiş. Alfa eşittir kaç derecedir diye soruyor bize. Şimdi paralel olduğu için şunları gösterelim ilk önce. D C'nin A B'ye paralel olduğunu söylemişti. Z kuralından şuradaki açıya ben B açısı dersem şurası da B oldu. Açıortaylıktan Z kuralından olacaktır. Burası da B. Baktığımızda bak şurada noktayla gösterdiğim yerde ne oldu? İkizkenar üçgen oluşacak. Şurası da eşit olmuş oldu. Daha sonra bakın A D kenarı B C kenarına eşit olduğu için ben buna ikizkenar yamuk diyeceğim. İkizkenar yamuk. İkizkenar yamuktaki mantık da arkadaşlar şöyle gösterdiğimizde şu kenarlar birbirine eşit. Şuradaki açılarda A açısı ise buradaki açı da A. Bu açılar da birbirine eşit olmuş olacak. Daha sonra baktığımızda burası A açısı elli derece olduğu için şöyle farklı renkle gösterelim. Şurada bakın elli ikiye böldük. yirmi beş derece, yirmi beş derece oldu. Şurada A D, A D B üçgeni düşündüğümüzde A artı elli derece artı yirmi beş derece toplam ne yapacaktır? yüz seksen dereceyi verecektir bize. Topladığımızda A artı yetmiş beş derece eşittir yüz seksen derece dedim. Buradan A açısına gelecektir. yüz seksenden yetmiş beş çıkarırsak yüz beş derece olarak bulunmuş olacaktır. B şıkkı doğru cevap olmuş oldu.
Geldim otuz yedinci soruya. Yukarıdaki şekilde en fazla kırk kilogram ağırlığı tartabilen bir tartı aleti gösterilmiştir demiş. Buna göre bu tartı ile yirmi sekiz kilogram tartıldığında ibre kaç derece döner demiş bize. kırk kilogram var bakın arkadaşlar. Baktığımızda şuradaki aralarında toplam kırk tane bölme var. Yani kırk tane, yani kırk kiloya kaç derece gelecektir? Burada bakın yüz seksen derece geleceğini bulmuş olduk. Yani doğrusal açı oluşacağı için yüz seksen derece oldu. Bize diyor ki yirmi sekiz kilogram kaç derecedir? Burada orantı kurduğumuzda da içler dışlar çarpımı yapalım. kırk çarpı x eşittir ne olacaktır? yirmi sekiz çarpı yüz seksen derece olacaktır. Şurada bakın sıfır ile sıfırı götürdüm. dört ile yirmi sekiz sadeleştirelim. Burada yedi kaldı. X ne olacaktır? yedi çarpı on sekizden yedi ile on sekiz çarptık. yüz yirmi altı derece olarak bulunmuş oluyor x. A B C'de bir kare demiş. A E C yayı demiş. D merkezli çember yayı. A C açısı otuz derecedir demiş. Alfa kaç derecedir diye sormuş bize arkadaşlar. Şimdi burada çemberde bir merkez açı vardır, bir de çevre açı vardır. Çevre açı gördüğü yayın yarısına eşittir. Şurada bakın C açısı çevre açı gördüğü yayın yarısına eşit olduğu için A E yayına baktığımızda otuzla ikiyi çarparsam altmış derecelik bir yay. Şu D noktası merkez olduğu için şurada bakın merkezi açı oluşacak. O da gördüğü yaya eşit olacak direkt. Burası altmış derece ise burası da altmış derecedir. Daha sonra ben bu kareyi tamamladığımda şöyle bakın. Şöyle tamamladığımızda şöyle geldiğimizde çemberi uzattığımızı düşünüyoruz. Şuradaki açıyı belirleyeceğim şimdi. Şurada bakın doksan derece. Buranın doksan derecelik bir yay olması gerekiyor. Şurası çevre açı olduğu için taradığım yer ne olacaktır? doksanın yarısından kırk beş derece gelecektir. Şurada A D F üçgenini düşünürsem A artı altmış derece artı kırk beş derece eşittir yüz seksen derece dedim. Buradan A artı yüz beş derece eşittir yüz seksen derece. A da eşittir yetmiş beş derece olarak bulunmuş oluyor. Geldik otuz dokuzuncu, otuz dokuzuncu soruya. Prizmanın hacmi demiş taban alanı çarpı yükseklik formülü ile bulunuyor. O demiş dik silindirin taban merkez, e, taban dairesinin merkezidir demiş. O E uzunluğu on üç santim demiş bize. Daha sonra dik silindirin taban dairesinin alanı yirmi beş bin santimetre kare olduğuna göre silindirin hacmi kaç santimetre küptür demiş. Şimdi burada dairenin alanını da söyleyelim arkadaşlar. Şöyle daire olsun. R yarıçaplı bir dairenin alanı pi çarpı R kare formülü ile bulunuyor. Burada yirmi beş pi santimetre kare demişti bize. yirmi beş pi'ye eşitlersem pi'ler gitti. R kare eşittir yirmi beş olarak bulundu. R nedir o zaman? beştir. Yarıçapı beş. Burada benim belirlemem gereken bir de yükseklik var. Yüksekliği nasıl bulabiliriz diye düşünürsek. Şöyle bakın geldim. Şurası beş santim yarıçap. E ile birleştirirsek burada bakın bir tane dik üçgen oluştu. beş, on iki, on üç üçgenini kullandım. Yükseklik on iki oldu. Geldiğimizde hacmini bulmaya çalışıyorum artık. Zaten bize bakın alanını, e, dairenin alanı yirmi beş pi vermişti. Taban alanı çarpı yükseklik dersem ne olacaktır? Bize silindirin hacmini verecektir. Burada baktığımızda taban alanını yirmi beş pi vermişti. yirmi beş pi çarpı dedim. Yüksekliği de on iki olarak bulmuştuk. on iki santim olarak. on iki ile yirmi beş çarptığımızda ne olacaktır? üç yüz pi santimetre küp olarak bulunmuş olacaktır. kırkıncı ve son soruya baktığımızda yukarıdaki dik koordinat sisteminde A B C D dikdörtgeninin konumu ve koordinatları verilmiştir. Buna göre demiş ki hangileri doğrudur demiş bize. Şimdi baktığımızda A eşittir C diyor birinci öncülde. Ne olacaktır? Şurada x eksenini kestiği nokta bakın. A ile C birbirine eşit olacak mıdır? Olacaktır. İkinci öncüle baktım. B ile E eşittir demiş. Şimdi y eksenini kestiği nokta mesela şurayı beş dersek D ve C koordinatlarının ikinci olan şeyi mesela ne olacaktır? beş olacaktır. Bu da birbirine eşit olur mu? Olur. C ile D'nin toplamı sıfırdır demiş. Bunu belirlemek için ne yapabiliriz bakalım arkadaşlar. Şimdi alta baktığımızda A ve B'nin koordinatlarını eksi B eksi B demiş. Daha sonra eksi A A demiş. Geldim yukarıya. D, C. A ile C birbirine eşit olduğu için ben ne diyebilirim o zaman? C eşittir A dedim. Daha sonra burada bakın solda düşünürsem eksi A ile de ne oldu? D birbirine eşit olmuş oldu. C'nin yerine A yazdım. D'nin yerine eksi A yazdım. A ile eksi A'yı toplarsak ne olacaktır? Cevap sıfır olarak bulunmuş olacaktır. üç de doğru olmuş oldu. Buradan E şıkkı bir, iki, üç doğru olmuş oldu. Bu şekilde geometrinin çözümünü bitirmiş olduk arkadaşlar.